Evet. Hadid suresinin 11. ayeti kerimesine geldik. Kim Allah'a güzel bir ödünç verecek olursa Allah da onun karşılığını kat kat verir ve ayrıca onun çok değerli bir mükafatı da vardır. Allah-u Teala zatından veriyor ya, işte o çok değerli artık neyse. Malı ve mülkü yaratan Allah, insanları da yaratan Allah olmasına rağmen insanların dünyada kazandıkları mallarını Allah yolunda harcamaları, Allah'a ödünç vermeleridir. Allah-u Teala'nın ne mala ne de mülke ihtiyacı vardır. İnsanlara ahiret aleminde büyük mertebeler vermesi ve onları rahmetine nail etmesi için Allah-u Teala insanları hayra davet etmektedir. Ayrıca kim Allah yolunda canlarıyla ve mallarıyla savaşır ve infakta bulunursa yaptığının karşılığını kat be kat almasına rağmen Allah-u Teala bunlara ahiret aleminde ayrıca mükafatlarda da bulunacaktır. Allah-u Teala kullarına karşı çok cömert ve çok merhametlidir. Evet. Allah-u Teala için dünyada malından tasaddukta bulunan insanlar, Allah-u Teala onu yazıyor. Benim falan kulum, benim rızam için, benim diyor kapılarım bol olup da istediğime, istediğim an, istediğim kadar vermeme rağmen birbirleriyle imtihan edilmesi için bu alemde o benim ihtiyaç sahibi olan kuluma benim rızam için verdi. Ey benim kulum, ben de sana diyor cenneti alada büyük mükafatlar vereceğim diyor. Sen onun için verdin ya dünya malını. Yaratanı yaratan Allah, malı mülkü yaratan Allah, sana onu veren Allah, senden onu ödünç alan Allah, efendim hiçbir şeyde hak ve hukukun olmadığı halde cenneti alada sana büyük değerler veren Allah. Ya böyle bir Allah, böyle bir Rab, böyle bir sahibimiz, böyle bir yaratıcımız terk edilir mi? Yani insan aklen bir düşünse, böyle bir büyük bir rahmet altında, büyük bir kaya kabul et, dağlar kabul et, öyle bir rahmet altında ezilir ya, insan ezilir. Vicdanıyla ezilir insan. Allah'a karşı gelinir mi? Evet.